Öldüğün günden beri hep o gittiğin yerden beni izlediğine inandım. Yine beni izliyor musun anne? Yine beni izleyip duyduklarımla nasıl yüzleşeceğimi düşünüyor musun? Ben, ben nasıl yüzleşeceğim? Nasıl babama soracağım duyduklarımın doğru olup olmadığını? Korkuyorum. Korkuyorum. Duyacağım cevaplardan çok korkuyorum. Allah'ım ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Sinan. Sinan. Bir haber aldın mı? Polis bir şey bulabilmiş mi anneciğim?
Yok anne. Ablamla ilgili hiçbir şey yok. Biz nasıl bulacağız ablamı anne? Ne yapacağız ya? Anne nereye?
Ali'ye gidiyorum. Belki o bir şey bulmuştur.
Anne. Anne. Alo Zeynep.
Sinan. Ben çok kötüyüm.
Zeynep ne oldu?
Sinan ne olur gel. Sana çok ihtiyacım var. Lütfen buluşalım.
Tamam.
Kızım hala burada ne yapıyorsun? Yetmedi mi?
Ne yetmedi mi anne?
Kendini boş bir hayale kaptırman. Bak Ali yine o kızın peşinden gitti diyorsun. Dönmeyecek sana, anla artık işte. Kalk gidelim evimize.
Hayır anne. Benim öyle pes etmeye falan niyetim yok.
Allah'ım sen bana sabır ver Allah'ım.
Anne, babam ne zaman gelir?
Bilmiyorum oğlum. İnan ben de bilmiyorum.
Ama hiç yanımızda durmuyor. Hep işi var. Hep beni bırakıp gidiyor.
Anneciğim, inan mecbur olmasa seni bir dakika bile bırakmaz baban.
Geldi işte, babam geldi.
Alican dur.
Baba? Babam değilmiş.
Ee, gel kuzum.
Ben Ali'ye bakmıştım ama yok galiba.
Evet yok. Kızınızı bulmaya gitti.
Bulabilmiş mi Sevda'yı?
Bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey sizin ne kadar yüzsüz, utanmaz insanlar olduğunuz.
Neden, neden böyle konuşuyorsunuz? Anlamıyorum.
Aa, ne o? Gururunuz mu incindi? Kocanızın oğlunu öldürdüğü adamdan medet umarken gurur falan tanımıyorsunuz ama.
Bakın, ben kızı için endişelenen ve onu bulmaya çalışan bir anneyim. Her şeyden önce anneyim. Siz de annesiniz. Beni anlamanız lazım.
Evet, ben de anneyim. Hem de bir evladını senin kocan yüzünden mezara koymuş bir anne. Her başınız dara girdiğinde ana kız kapıma dayanmadan önce bunu hatırlayın da kocamın da ailemin de yakasından düşün artık.
Ali, Sevda'yı aradığı için kapınıza geldim. Ben kızımı sormak için...
Memlekette polis var Hayriye Hanım. Gidin de derdinizi onlara anlatın. Yakamızdan düşün artık.
Ah Sevda, Sevda.